Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Mesut. Zula oyunu açtan like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz 29 Ekim, hepinizin 29 Ekim'i kutlu olsun arkadaşlar. Bugün oyuna tabii ki 29 Ekim özel güncellemeler geldi. Yani yeni ödüller falan eklendi. İstersen hemen bir onlara bakalım arkadaşlar. Bu niye de uzun sürdü onu anlamış değilim bu arada. Şimdi 29 Ekim'e özel bir kasa verdi arkadaşlar oyun. 7 günlük M4 8 verdi. Bu teklife hemen birazdan bakacağız arkadaşlar. Tabii ki de Şanlı Türkiye desen verdi. Ve 29 Ekim Cumhuriyet kasası. 7 günlük M4 8, 7 günlük M4 Türk deseni çanta seni bekliyor ve de turnuva bileti. Bu turnuva bileti neymiş bir ona bakmam lazım arkadaşlar. Bu arada İngilizler videomu kesinlikle like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, turnuva varmış. Turnuvaya giriş biletiymiş. Allah Allah. Ya sunuculara yetkim yok. Neyse arkadaşlar şimdi oğlum ne oluyor bu arada oyuna ya? Kodlar bende gözükmüyor ya. Oyun Allah Allah. Artık oyun bende şu an çok kasıyor ya. Zula'nın saçmalıkları işte ya. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi 29 Ekim kası var. Şu kasa ne veriyormuş bu arada? Bakalım ya hemen. 10.000 ZP'li 10 milyon zula parası. 10.000 XP'li 10.000 10 milyon XP, 10 yıldıza 100 yıldız, 255 materyal ve oğlum bu kasa çöp lan. Ya çöp değil de yani özel bir güne göre kötü bir kasa bence ya. Ya siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bakayım şu korku kasasıyla aynı kasa mı lan? 10 bine 10 milyon, 10 bin 10 milyon, 10 bin XP 10 milyon XP, 10 bin XP 10 milyon XP. Bu yıldız vermiyor. 250 materyal 5000 materyal yani. Şey kası kıvamında olmuş arkadaşlar. Bu deniz kasıyla aynı ya. Deniz kasıyla aynı kasa arkadaşlar. Bu haberiniz olsun. 29 Ekim kası yani niye özel bir kasa getirmişler gibi yaptılar anlamadım. Oyun arkadaşlar Cumhuriyet spreyi, su karakterleri 15 gün, Çanakkale eldiveni 15 gün, tüm silahlar kasası falan filan, genel kasası falan filan var. Bunu Bahattin abi açabilir aslında. Güzel bir teklifmiş ya. Ben şahsen almam. Bunun oyunu fazla para yatırmıyorum ben. Dün de jeton var videosu falan çekmiştim. Görenler falan olmuş. Discord'da falan benim videomu falan yazmış hatta. Güzel vallahi iyi olmuş. Oyun arkadaşlar şimdi oyuna özel görev kartı eklendi. Bir özel bir görev kartı eklenmiş. Ya bu niye böyle ya? Abi ne? Oyuna bugün ne oldu ben anlamış değilim ya. Şimdi arkadaşlar 7 günlük map'te 70 aldı ve Türkiye desen veriyor. Yani 7 günlük map'te 76 veriyor. Yanında da map'te 70 aldığım Türkiye deseni veriyor. O tabi arkadaşlar bu da sınırsız değil, haberiniz olsun. Yani sınırsız zannetmeyin sakın. Sonra gelip bana küfür etmeyin. Bu Türkiye deseni 7 günlük veriyor. Yani deseni 7 günlük veren tek oyun arkadaşlar. Yani deseni sınırsız vermeyen, yani 7 günlük veren tek oyun arkadaşlar Zula. Ama Türk oyun tabii ki. <laughs> Yani İnce espri tabii. Şimdi 29 Ekim Cumhuriyet kasası bir tane daha veriyor ve 12 tane korku jetonu senin olacak diyor. Allah Allah, spreyi vermiyormuş ya. Ben Cumhuriyet spreyini falan filan veriyor zannettim de. Yok, vermiyormuş ya.
Teklif 10 lira lan. Millette 80-90 liraya gelmiş, bana 10 liralık gelmiş ama tabii benimkisi 15 günlük. Ben fazla para yatırmadığım için bana daha bir şey gelmiş, böyle uygun fiyatta gelmiş. Yani bunu alır mıyım? Almam herhalde yani. Niye alayım? Sırf bir tane 29 Ekim spreyi için alacağımı zannetmiyorum arkadaşlar. Gerek yok yani. Ya çok güzel yapmış. Ya bakayım yani şey spreyi aynı. 15 Temmuz spreyiyle hemen hemen aynı yani. Bakayım bir. Hatta yani neredeyse aynı. Onun da bir ellerinde bayrak var yani. Yani ne bileyim mesela diyelim ki şey olabilirdi mesela. Yani ne bileyim bir farklılık olabilirdi ya. Gerçi bunun elinde bayrak yokmuş, pardon. Lan bunun elinde ne var? Mesela Atatürk'ün resmi falan olabilirdi. Ne bileyim bir farklılık olabilirdi yani. Ne bileyim abi ya. Atatürk'ün resmi falan olabilirdi. Mesela farklı bir şey olabilirdi. Ben biraz fazla bir yenilik arıyorum bilmiyorum. Neyse. Şimdi artık kasları açmaya başlayalım. 3000 sol parası. Bu arada şey veriyor mu acaba günlük görevlerden? Yok şey vermiyor ya. Ben de belki ne bileyim bir Türkiye deseni falan burada veriyordur ama yok yani. Bu arada korku jetonu falan eklenmiş bu arada kontratları. Eğer istiyorsanız yapabilirsiniz. Benim olduğu için yapmam gerek yok. Yani her türlü zaten sınırsız FN falan alırım. Neyse kasa açmaya devam edelim. Şu karanlık kasasını açayım arkadaşlar. 5 yıldız ya, 5 yıldız ne abi, hiç vermeseydin ya. Etki beyan etmedi ya. Bakalım şu korku kasası nasıl abi? Şu korku kasasını bir açalım. 11 sopası. Abi bugün çok kötü şeyler geldi ya. Neyse. Şu 29 Ekim kasasını arkadaşlar farklı bir sunucuda açalım. 29 Ekim kasasını açalım. O zaman 29 daha açalım mı? Evet abi çok mantıklı gerçekten. 29 Ekim kasasını 29. sunucuda açıyoruz ve bakalım. Allah senin gibi kasını belasını versin. Bu ne abi ya? 10.000 ZP nedir ya? Bak çöp bir kasa arkadaşlar ya. Ya şöyle özel bir güne verdiğiniz kasaya tüküreyim. Bu nedir abi ya? Şurada özel bir günde bunu mu veriyorsunuz cidden ya? Yazıklar olsun ya. 10.000 ZP verdi sadece ya. Ya ne bileyim ben bir en azından bir 100.000 ZP, 50.000 ZP falan bir şey bekliyordum ya. Yani. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Böyle özel bir güne ben çok yetersiz kalmış yani. Açıkçası zor biraz boş geçmiş bence. Ha, bu benim şahsi fikrim tabii, katılırsın katılmazsın. Bence 10.000 ZP kötü abi yani. 10.000 ZP iyi diyenler de olabilir tabii. 10.000 ZP çok güzel kardeşim falan diyenler de olabilir ama bence kötü yani. 10.000 ZP iyi değil yani. Ya korku kasasından bile 25.000 30.000 ZP çıkıyor zaten yani. Neyse arkadaşlar bu video bende bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.